Merhaba, ben Hakan Kavafoğlu. Bugün sizlere Becen Mahallesi'nde bulunan Becen Trend 22 villalarını tanıtacağım. Projemiz toplam 17.203 metrekare arsa alanına sahip olup 22 adet villadan oluşmaktadır. 4+2 oda sayısına sahip olan villalarımız toplam kullanım alanı 320 metrekaredir. Eşsiz Kayseri manzarası ve mükemmel peyzajıyla meskene alınmış son kalan villalarımız siz değerli müşterilerimizi bekliyor.